Digihead.
18 Eylül haftası dım dırım dırım dırırım dım. Ay ben ne bekledim bugünü. Kız ne bekledim ben bugün, çok bekledim. Bu retrolar bitsin diye çok bekledim. İlk defa dinleyen arkadaşlarım varsa her zaman böyle değil. Bütün ay, kaç ay, artık kaç yıl ay bahar geçti manevi alemde ben saymadım. Çok yoruldum gerçekten, bu yaz içimizden geçtiler. Bize neler ettiler. Önce psikolojimizi bozdular, sonra da sen zaten sıkıntılıydın dediler diyeceğimiz bir süreç atlattık. Bitti. Elinize kahvenizi alın ve Astro Azra'yla artık astrolojinin keyfine varın diyorum. Önce bir kahvemizi içelim. Retroları bitirdik, artık gözümüz aydın olsun. Hemen Koç burçlarıyla başlayalım. Koç, koçum benim ya. Oh be, gerçekten retroları atlattım. Paşalar gibi çıktım bu işten. Sana helal olsun. <laughs> Dayandın, direndin, sana helal olsun. Kuzey ay düğümü sende. Artık yeni girişimlere en çok başlayacak isimlerden bir tanesi de sensin. Destekleneceğin, yeni girişimlerde bulunabileceğin, evleneceğin, çoğu koç, çoğu terazi evlenecek arkadaşlar. Bunu sakın unutmayın. Gündemler, gündemler. Aklın bu hafta sonuna kadar biraz daha iş yerinde olacak ama işte konular güzel gidecek. Ben kötü gideceğini düşünmüyorum. İş hayatınla ilgili böyle inanılmaz düşüncelere saracağın son dönem. Sonrasında koçlar, Allah, önümüzdeki haftayı zaten saymıyorum. Önümüzdeki hafta size haberlerim bomba bomba. Aşk mevsimleri kapıda diyeceğim. Uyaracağım bir şey var mı? Uyaracağım tek şey, geçen haftada olduğu gibi hobilerinizle ve sevdiklerinizle vakit geçirirken ve çocuklarınızla inanılmaz paralar harcamamaya dikkat edin. Bir rahat edin. Kız bir gevşeyin. Bir kendinize bakın. Retrolar bitmiş. Oh deyin. Başlamak istediğinizde başlayın. Tüm burçlara böyle konuşacağım bugün. Bir kafa dinleyelim diyeceğiz. Detayları Instagram'a saklayacağız. Sizi seviyorum. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Ve geldim yükselen boğaya. Oh, keyfin yerine geldi mi? Jüpiter de sende. Çoğu yükselen boğanın artık keyfi yerine gelsin. Şans havadan akacak. Pek çok boğa burcu bilinç dışına açılacağı, yurt dışına açılacağı bir döneme giriş yapıyor. Ben bu etkilerin altında psikolojiyle ciddi çalışmalar yapmıştım. Sizler de bu aşamadasınız diye düşünüyorum. Ailede gündemleriniz güzel. Geçen hafta da uyardığım gibi rica ediyorum. Lütfen para harcamalarınıza, yediğiniz tatlılara çok dikkat edin. Kutlamaları abartmayın. Çünkü güzel gelişmeler var. Flörtleriniz, sevgilileriniz, çocuklarınız, kendi hobilerinizle ilgili çok tatlı bir dönem. Bu hafta sonu ile itibariyle iş yerinde inanılmaz koşturacağınız bir döneme girmeden önce bu tatlı haftanın son demleri iş yerinizde çok güzel böyle desteklendiğiniz son hafta sonrasında Azra ben nereye düştüm artık çok çalışıyorum diyeceğiniz bir döneme giriyorsunuz. Bunu siz istediniz arkadaşlar. Sakın unutmayın. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Detaylar Instagram hesabımda. Kendine çok dikkat et. Ve yükselen ikizler. İkizler, ben sana ne anlatayım? Dilin çok tatlılaştı, farkında mısın? Bak, arkadaşlarınla ilgili kısa seyahatlere gitmekle ilgili hep güzel şeyler düşünüyorsun. Ticarette destekleniyorsun. Geçen hafta söylediklerimin aynısı bu hafta da mevcut. Evinle ilgili konularda tatlı gündemlerini geçirdiğin son hafta demeden önce, geçen hafta da dediğim gibi flörtlerine sataşmadan, çocuklarla uğraşmadan geçireceğin bir hafta olmasına özen göster. Çoğu yükselen ikizlerin inanılmaz umutları tazelenecek. Retrolar bitti artık zaten. Azra bana bir şey gelmedi deme hemen. Deme, beni sinirlendirme rica ediyorum. Çünkü daha yeni retrodan çıktık. Bir rahatla, biraz nefes al, sonra bak ne umutlar ne hayaller. Belki pek çoğunuz ünlülerle yapacağı işlerde güzel gelişmeler alacak diyorum. Alacak diyorum. Beni dinle ya. Bu hafta sonuyla itibariyle bekarlar için güzel haberler olabilir. Onu da önümüzdeki haftaya saklayabilirim. Ya da Instagram hesabıma erkenden gelirsen belki gündemleri konuşuyor olabiliriz. Seni seviyorum. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Şimdi yengeç burçları. Yengeçler, umarım paranıza dikkat ediyorsunuz. Bak geçen haftada bu haftada böyle bir vurgu var, bir vurgu var. Ama artık son böyle bir çarşambaya kadar falan, perşembeye kadar diyelim. Sonrasında biraz daha gelen paraları rahatlıkla ve dengeyle harcıyorsunuz. Ama biraz kabartma tozu var şu an para alanlarınızın üstünde. Ticarete atılacaksanız eğer ya da böyle bir akademi yurt konusunda bir şeyleriniz varsa size böyle biraz sahte haberler gelebilir. Hemen itibar etmeyin. Merkür'ün kafası daha yeni toplanıyor. Biraz rahatlayın arkadaşlar. Gelen kötü haberlere hemen bakmayın. Hemen itibar etmeyin. Biraz rahatlayın. Kardeşlerinizle gündemler kurun, yakın çevrenizle gündemler kurun. Bu hafta biraz rahatlama haftası ve evinize geçen haftada olduğu gibi rica ediyorum kavga çıkarmamaya özen gösteriniz. Önümüzdeki hafta görüşmeden önce Instagram hesabıma gelirsen detayları konuşacağımız bir dönem olabilir diye düşünüyorum. Görüşmek üzere. Canım aslan, sana abartıdan kaç diyeceğim son 2-3 günüm var. Sonrasında sahnelerde olduğunu, konuşulduğunu çok hissedeceksin. Yükselen aslanlar gerçekten herkes durduğu yerde diyecek ki ya bu aslanlar neymiş ya, bak kız sen şöyle de güzelsin, böyle de alımlısın, şu saç rengi sana çok yakıştı ki aslanlar ne sever, ne sever böyle şeyleri. Oh ne ala, kariyer alanınızda uzunca zaman destekleneceğiniz bir dönemden geçerken son dönemlerde bu hafta itibariyle kariyer alanınızda bir şey yapmak istemeyebilirsiniz. Ya Azra retro bitti, benim keyfim yerine gelmedi, bu kariyerde düzelmedi falan deme bebeğim. Bu haftaya özgü bir şey bu. Sonrasında kariyerinde zaten senin aklın fikrin gelişmelerine odaklı olacak, öyle söyleyeyim. Git biraz bu hafta kısa seyahatlere gidersen eğer, ticaretle ilgilenirsen eğer, özellikle retrolarda yeni yeni bitmiş böyle Eylül'ün 20'sinden sonra belki yeni bir sosyal medya hesabı açmak, arkadaşları toplayarak yeni gündemlere ulaşmakla ilgili desteklendiğin dönemlerden geçiyorsun. Bence pek çok aslanı yurt dışında işlere uğurlayacağız geliyor. Benden söylemesi. Instagram hesabıma bekliyorum. Detaylarını ve sorularını orada konuşalım. Bir de ne diyeyim ben sana? Ay seni seviyorum canım. Dahası ne? <laughs> Önümüzdeki hafta görüşürüz. Yükselen Başaklar, kız başınız göğe erdi mi? Yani yeni ayı sizde aldık, yeni gelişmeleri aldınız. Merkür artık sizde. Çok güzel konuşacağınız, zihninizin aşırı çalıştığı var. Bir çalışıyor, aman Allah. Başak Burcu diyor ki aklım fikrim yerimde durmuyor. Hazır geçmişle ilgili tatlı tatlı onarmak, şifalandırmakla ilgili de bir dönemdesin. Senin canını sıkan ya da planlar yapmak istediğin konuları bir Başak olarak hep planlısındır da ben yine söyleyeyim, hep yaz. İlhamın açık, elin kolun tamam, belki bu hafta da biraz daha böyle son artık etkisindesin, kalkmayacak ama yaz bir yerleri. Bir şeyler yazarsan eğer oradan güzel şifalandırıcı bilgiler çıkar. Yani ne bileyim, enerji işlerini ben çok önermiyorum ama doğru psikoloğa gitmek, doğru toprak çalışmaları yapmak, meditasyonla bütünleşmek, dua yapmak, dua yapmak nasıl sar? Dua etmek <laughs> diyelim. Dua etmekle ilgili tatlı bir dönemdesin hayatım. Bunu kullan. Böyle haftalar Gelmez. Nasıl kullandığınla alakalı. Bu haftayı güzel kullanamazsan eğer üzülürsün. Bu haftayı dengeli kullanırsan sevinirsin diyorum ve seni uğurluyorum. Instagram hesabıma beklerim. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Teraziler. Geçen hafta ne dediysem o, biliyor musunuz? Artık inzivanın çıktığı, retrolarla birlikte biraz rahatladığınız, hayattan keyif aldığınız ve yeni umutlar, hayallere sarıldığınız bir süreçte olacaksınız. Çoğu terazi diyecek ki aman ya tamam böyle şeyler oldu ama ben yeni bir şeyler yapabilirim. Özellikle bu haftanın sonu itibariyle pek çok terazi yeni girişimlere sahnede olarak, kendi adını duyurarak, para kazanma hırsıyla bir şeyler yapacak. Destekli de olur, güzel de olur. Umutlarınızın, hayallerinizin tazeleneceği bir süreç de olur. Sadece bu inziva süreci birazcık böyle tık daha uzarken, tabii girişim yapıyorsunuz ama aklınız fikriniz inzivada. Yani böyle şeysiniz, yakınım ama sor bana yakın mıyım uzak mıyım, kime yakınım dediğiniz bir dönem çok uzun olmayacak. Öyle kendinize karalar bağlamayın. Güzel gelişmeler var ama tekrar söylüyorum, kazalara dikkat et. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Lütfen Instagram kanalıma gelerek bana desteklerini ilet ve sorularını sor. Benden söylemesi. Haftaya görüşmek üzere. Akrep burçları. Koşturuyorsunuz, ediyorsunuz ama gizli düşmanlarınızın da çok iyi maskelerini düşürüyorsunuz. Size helal olsun. Valla size helal olsun. Bak o kadar dostunun maskesi düştü. O kadar insanla böyle kavga ettin, tartıştın, kariyerimi değiştirmek istiyorum, bu çevreden de kurtulmak istiyorum dedin. Ama kendi bilinç dışını da kendin hallettin. Belki de bir profesyonele gittin. En doğrusunu da buldun. Turnayı gözünden vurdun. Ne konuşuyorsun Azra demeyin. Çünkü siz ne konuştuğumu çok iyi biliyorsunuz. Kariyerinizle ilgili desteklendiniz ama size verilen vaatlere hemen kalmamanız gerektiği bir haftadasınız. Arkadaş ortamlarınızda çok keyifli konuşacağınız, düşünceler yapacağınız, belki de ortak girişimlerde bulunacağınız dengeli, düzenli bir hafta. Ne mutlu size. Kuruntularınız, takıntılarınızla ilgili çok böyle de şey görmüyorum. Yani ay çok kötü geçecek, sakin ol falan değil. Hayır, burada bile destekleniyorsunuz. Dolayısıyla canınız sıkıldığı zaman rica ediyorum işin kötüsünden değil, olabildiğince güzel kısmından görmeye adapte olun. Bu önümüzdeki hafta itibariyle biraz daha başka konuları konuşacağız sizin için. Bu da haftaya kalsın. Detayları Instagram'dan konuşalım. Benden söylemesi, kendine dikkat et. Şimdi yaylar. Valla yay burcu olurmuşum ha. Vallahi olurmuşum. Çok da güzel olurmuş. Topladın arkadaşlarını, kariyerinle ilgili pek çok yayın kafası şu an statüde ya. Gerçekten ben statüden başka bir şey göremiyorum. Statü, statü, statü. Zaten iş yerinde kariyerle ilgili yaylar da çok can sıkıcı olaylar yaşadı. Çoğu yükselen yay çok güzel bir üniversite, yüksek lisans, doktora süreçlerine girecek net. Güzel görüyorum onları. Arkadaşlarınıza sataşmamaya geçen hafta da uyardığım gibi özen gösteriniz. Ama çok sataşacağınız değil de güzel şeyler yapacağınız bir hafta bak. Bak bu güzel bir şey. Böyle çok sataşıp oyun bozancılık çıkarmıyorsunuz da birlik, beraberlik ve tatlılık da tatlı dille bir şeyler yapıyor gördüm sizi. Bunu kullanın. Kariyere çevirin.
Kariyerin getirileriyle ilgili konularda da özen göstererek inceleyin. Ne bileyim bir rütbe gelir size, pat diye atlamayın, bir araştırın. Yayların çok huyu değildir bu ama bu ayla ilgili bir durum. Sonrasında geçecek bu etkiler diyorum. Yalnız bu önümüzdeki bayağı bir süreç, böyle bir 5-6 ay çoğu yay burcu yeni bir hobi edinmek, sahnelere çıkmak, göz önünde olmakla da ilgili destekleniyor. Güzel detaylar Instagram'ımda diyorum ve sizi Instagram hesabıma uğurluyorum. Astro Azra'da görüşürken önümüzdeki haftaya da bekliyorum. Kendine dikkat et. Oğlak burçları. Geçen haftanın konuları çok benziyor biliyor musunuz? Bu haftadan itibariyle artık iş konusunda ekstra gündemdesiniz. Ay ne işmiş Oğlak ya. Gerçekten ne işmiş. Bu hafta da çok böyle Güneş Terazi burcuna geçecek sadece. Güneş Terazi'ye geçene kadar yine yurt dışı akademiyle ilgili işlerini bitir artık. Bu hafta zaten retrolarda bitmiş. Yurt dışına mı çıkmak istiyorsun? Pasaport mu almak istiyorsun? Ticarete mi atılmak istiyorsun? Kısa seyahate mi çıkmak istiyorsun? Bu hafta onları yapabilirsin. Sonrasında ilgin alakan tamamıyla statünle ilgili olacak. Halen ortaklı alanlardan gelen kazançlı paralarla ilgili gündemim var ama dikkat et hayatım, çünkü ne var biliyor musun? Bu gelen ortaklı paralar zaten ben ortak iş yapmıştım, oradan geliyordu, bir yerden hisse almıştım, oradan geliyordu diye bu paraları biraz çarçur edip bütün yaz eğlenemedim, şimdi keyif alıyorum ne var diye yolun sonunda pişman olabileceğini düşünüyorum. Buna dikkat edersen haftan çok güzel. Çoğu yükselen oğlak da zaten parasını biriktirsin çünkü pek çok oğlağı bu süreç, bu bir senelik süreç bence ev sahibi yapacak ya da yeni bir ev, yeni bir düğün, dernek konusunu gündeme getirecek diyorum ve uğurluyorum. Detaylı Instagram hesabımda. Kendinize dikkat edin. Yükselen kovalar. Şimdi yükselen kovalar gerçekten geçen hafta ile birlikte artık ortaklık kazançları ya da gittiği bazı eğitimler, parayla ilgili bazı hususlarla ilgili borçlarınızı ödediniz, bazı eğitimlerinizi bitirdiniz, bazılarınız astrolojik danışmanlıklar aldı, istifade ettiniz. Artık ilginiz, alakanız inançlarınızla ilgili konularda olacak. Bu önümüzdeki haftayla ilgili yeni inançlar, inançlarınızı sorgulama. Belki yurt dışına çıkarak işte belli ibadethaneleri gezerek, ibadethaneleri diyeyim de buraya böyle bir gezerek keyifli bir anlam arayışına çıkabilirsiniz diye düşünüyorum. Bak çiftiniz ne demekse artık yani eşiniz, dostunuz, ortağınızla ilgili tatlı gündemlerinizi yaparken yaptığınız ortak eylemlerde uçuş paralarına dikkat edin. Uçak şirketlerini kastetmiyorum. Uçuşta olduğunuzdan bahsediyorum. Siz de partnerlerinizle ev hususunda belki bir otelde kalmak için en iyisi olsun canım diyerek uçuk paralar vereceksiniz. Bunlara dikkat ederseniz eğer ve bu içinizdeki hevesi görün, yani bunu yapan sizsiniz, kader çıkarmıyor ya ne olacak canım deyip ilk yere atlamayın diyorum pişman olmamanız için. Yükselen kovaların bazıları üniversiteye girdi. Bazıları belki bir maddiyat sorunu falan yaşadıysa üniversiteyle keyifli dönüşler alabilir. Bazı yükselen kovalar yüksek lisansından, doktorasından ya da mezun olabilir. Eşinizin akrabalarıyla ilgili güzel gündemler yaşarken bazı kovalar da yurt dışı seyahatine çıkabilir diyorum. Ve gerçekten bazı kovalar artık Kendi terapisine özen gösterirse çok değişecek. Zaten Plüto da buraya gelecek. 2024 senesinden sonraki 20 sene yükselen kovaları acayip ilgilendiren bir sene. Bu da astrolojinin şifresi diyorum ve detayları Instagram'a saklıyorum. Kendine dikkat et. Önümüzdeki hafta görüşürüz. Ay canım balık, herkesi gönderdim senin için, herkesi gönderdim. Seninle tek kaldım. Tek kalarak konuşmamız gereken konular var. Çok merak ediyorum, ne yaptınız? Büyülendiniz mi? Aşka kapılarınız aralandı mı? Retroyu bitirdik. Ben görüyorum ki bazılarınız istediği ortaklıkları bulurken bazılarınız istediği gönül eşini buldu. Ay balık olasım geldi. Nerede diyorum ama yok. Olsun, balıklar mutlu olsun, bana bu da yeter diyorum adeta bir anne kucaklamasıyla. İş yerinizle ilgili gündemlerinizde tatlılıklar yaşıyorsunuz, ne ala. Çoğu balık zaten bu önümüzdeki rahat bir 5-6 ay boyunca kendi işini kurmak, parasını kurmak, kariyerinin getirileriyle yeni bir düzene oturmakla ilgili şanslı. Zaten Satürn de sizde var ya, Aralık'tan sonra sizi ne gündemler bekliyor, onu Aralık'ta konuşuruz. Ama disiplinli olacaksınız. Bakın bu işle ilgili konularda da, aşkla ilgili konularda da yükselen balık en çok yapması gereken şey, şimdi tatlı tatlı böyle danışıyorsunuz da bazı yükselen balıklar bu kuruntu açısı değil, baya baya danışma, istişare etme açısı, doğru yerlerle istişare ediyor, keyifli, huzurlu, böyle işin arka planını araştırıyor. Ya diyor, ben diyor aşık oldum ama bunun bir psikolojik boyutu var mı, çift terapisi varmış falan, hani acaba ben evlenmeyi düşünüyorum senelerdir partnerim hayatımda ama ya bir terapiye mi gitsek? Bu illaki evlilikle ilgili değil. Evlisinizdir, bekarsınızdır. Bir terapiye gitmek, orada aydınlanmak, bir astrolojik danışmanlıklar alıp kendi geçmişinize doğru yatırımlar yapmakla ilgili çok farklı bir haftadasınız. Bunu lütfen değerlendirin. Satürn sizin burcunuzda zaten. Çok bazı ne diyelim plansız davranan balıklar çok pişman olup çok ağlayacağı ama planlı, hudutlu. Evet ya ben çok zorlanıyorum ama planlarımı tartacağım, biçeceğim, doğru yerle danışacağım, konuşacağım diyen balıklar da inanılmaz keyifli 2,5 sene yaşayacaklar. Bu çok uzun bir süre. Dikkat ederseniz eğer işinizi de kuracaksınız, aşkınızı da. Ama detaylar tabii ki herkese Instagram hesabımda diyorum ama detaylar senin doğum haritanda. Özellikle balıklar ve kovaların terapi alması gerektiğini, terapi ya da astrolojik danışmanlık alarak bir profesyonelle çalışması gerektiğini düşünüyorum. Bu sayede pek çok şeyinizi kuruyor olacaksınız. Bence keyifli konuştum. Vallahi iyi konuştum. O zaman detayları da Instagram hesabımda konuşurken şansınızdan bana da gönderin arkadaşlar. Bana da gönderin. Bu keyifli haftada ağzınızın tadını bilin diyorum. Sizi seviyorum. Hoşça kalın.